Merhaba sevgili balıklar, sevgili balıklar burada mısınız diyoruz. Dolunayla birlikte iliklerinize kadar sancı çektiniz. Kemiklerinize kadar sızladınız. Ve kendi kimliğinizi bulmak için elinizden geleni yaptınız. Size kötülük, ihanet edenlerle yüzleştiniz. Yalnız kurgu, endişe, huzursuzluk iç ruhunuzu bunaltmasın. Şeytan sizin peşinizde dolanıyor. Dikkat edin. Sizler çok iyisiniz. Sizler çok merhametlisiniz. Ama şeytanın vesvesesine gelmemeye lütfen dikkat edin. Çünkü şeytan çok dua edenlerin sürekli arkasındadır. Sizin kimliğiniz merhametin üstüne kurulmuş. Sizler hakkınız yendiği takdirde de hakkınızı aramak için elinizden geleni yaparsınız. Ama bir şey de elinize gelmiyor. Merhametinizde gene yenik düşüyorsunuz. Ve sizler İsra suresinin on dokuzuncu ayet, yirmi yedinci ayet size anlatıyor. Ve İsra suresini sürekli okuyun. İsra suresi size anlatıyor. Dinleyin ve şefkatinize, merhametinize artık yenilmeyin. Düşmanlarınız çok, yapacak bir şey yok diyoruz. Görüşmek üzere.